Valla piyasayı değerlendirecek olursak malumunuz işte e, her Ramazan gibi bu Ramazan'da ürünlere zam gelmeye devam ediyor. Ama işte ete e, geçen hafta içerisinde yine zam geldi. Bu hafta içerisinde de bir zam beklendiği söyleniyor. Pastırma sucuk fiyatları malum biraz yükseldi. Mesela bir ay öncesine iki yüz elli liraya sattığımız pastırma şu an üç yüz elli lira oldu. Yani kiloda bir yüz lira gibi bir zam meydana geldi. Sucuklardaki hakeza öyle bir artış yaşandı. Buna nasıl bir çare bulunabilir? Artık yetiştiriliciye, yetiştiricilere e, destek mi verilir? Ona teşvik mi verilir? E, insanlar o yönde mi yönlendirilmesi lazım? Vallahi ben bilmiyorum. Biz satıcıyız. Biz pastırma yapılır, alır ve satarız yani. Üzerine yüzde on beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kar koyar. Öyle satarız. Yani önemli olan bizim buradaki ürünlerde fiyatlarımızı indirmemiz değil. Yetiştiri yani bunun menbaasına inmek lazım yani. Tarıma inmek lazım, hayvancılığa inmek lazım. Bu böyle giderse ne olacak ki pastırmanın kilosu yani bir milyar mı olacak? Çok merak ediyorum yani. E sucuk iki yüz lira, pastırma da üç yüz elli lira yani. Genel bir fiyatlandırma, iyi bir pastırma üç yüz elli lira, iyi bir sucuk da iki yüz lira, yüz seksen lira o civarda seyrediyor fiyatlar yani. E bir dilim pastırma aşağı yukarı e, altı gram on gram arasında gelir. Kilogram üç yüz elli liraysa yani üç buçuk lira, dört lira, dört buçuk lira o civarda bir dilim pastırmanın fiyatı da bu şekilde olur yani. Vatandaşların tepkisi önceden atıyorum mesela üç kilo alan insan bir kilo alıyor. iki kilo alan insan yedi yüz elli gram alıyor. Böyle işlerimizde şey düştü. E, kilogram olayımız düştü.